Birinci Dünya Savaşı şahitlerinden Fransız komutan Marshal Ferdinand Foch, "Uçaklar ilginç oyuncaklar fakat askeri değerleri yok" demişti. O dönem için dahi geçerliliği şüpheli olan bu cümle bin dokuz yüzlü yılların başında askeri değerlendirmeler konusunda bir ipucu veriyor. Toy Soldiers ismi pek duyulmamasına rağmen kesinlikle göz ardı edilmemesi gereken bir oyun. Hem sepya veya siyah beyaz görüntüleri, yukarıdaki gibi dönemin komutanlarının tarihe geçen sözlerinden alıntıları ve sanki eski bir radyodan dinliyormuşsunuz gibi çalınan melodileriyle farklı bir strateji aksiyon oyunu deneyimi sunmakta. Oyunda üç farklı oyun modumuz bulunmakta. Bunlardan biri oynadıkça bölüm geçtiğimiz Campaign. Modern Warfare üç Survival mantığına benzeyen ve düşmanların nefes aldırmaksızın akın akın geldiği The Caesar's Battle ve belki de en garip ama bir o kadar da eğlenceli olan Invasion modu. Modlar az gibi gelse de böyle bir oyun için gayet iyi. Ana menüsü de dolu olan oyun menüsüne değinmeden geçemeyeceğim. Ana menüde sırasıyla Play Toy Soldiers, Leaderboards, Achievements, Help and Options, Live seçeneği ve Gizlilik Sözleşmesi yer alıyor. Oyunda on yedi adet Achievements bulunmakta. Oyunda çok detaylı bir grafik menümüz bulunmamakta. Keza ses ayarları kısmı da aynı şekilde. Buna rağmen oyunun ana menüsünde ve savaş esnalarında duyduğumuz ve eski radyolardan geliyormuş gibi gelen zamanın müzikleri ise gayet doyurucu. Oyunda arada sırada bazı frame düşmeleri yaşanmakta ama bu güzel oynanışıyla göze fazla batmıyor. Nitekim zaten bir strateji peşinde koşup acaba buraya mı koşsam, aa hadi para gelse de şunu upgrade etsem veya hemen buraya geçmeliyim gibi şeyleri de beyniniz meşgul olduğu için grafikleri ve kaplamaları incelemeye pek vaktiniz olmuyor. Kaplamalar ise bana göre orta sınıf bir düzeyde. Lakin dediğim gibi oynarken yaşadığınız o basit ama dikkatinizi savaşa vermeye yoğunlaştığınız heyecan bu tip ufak ayrıntıları bastırıyor. Oraya geçmeliyim demiştim ya. İşte oraya geçmeliyim lafı şuradan geliyor. Savaş alanına beş ana savaş makinesinden birisini koymak için savaş ekranına gelmek zorundasınız. Bunu yaptıktan sonra ister başka bir makine, isterseniz de var olan bir makineyi geliştirmek ya da onu kullanmak gibi değişik kontroller de hepsi bize sunulmuş. Bu makine geçişleri Driver San Francisco'daki gibi arabadan arabaya geçmeye benziyor.
Oyun sonlarında belirli başlı iri yarım bosslarla mücadele ediyoruz. Zaten şu anda da görüyorsunuz. Hepsi güçlendirilmiş makinelerin bile zar zor alt ediyor. Onun dışında düşman askerleri bize parçalandıkça para veriyor ve bu paralar bize upgrade veya yeni bir makine koymamızda yardımcı oluyor. Nitekim eğer makineleri siz kontrol etmezseniz para altı saniyede bir geliyor. Çünkü yapay zeka biraz zekadan yoksun. Sizin gibi first person shooter tecrübesi yok kısaca. Yeni bölümlere girerken eski filmlerin görüntü kalitesinde eskilerden güzel bir radyo müziği ve özel hazırlanmış resimler eşliğinde yeni bölüme giriyoruz. Bölümleri geçtikçe rütbemiz ve kullanabildiğimiz güçlendirmeler daha da gelişiyor. Toy Soldiers grafik yönünden bizden toplamda yedi nokta sekiz alıyor. Bir oyunda en önemli şey elbette seslerdir. Toy Soldiers eskiden kalma radyo müzikleri, patlama, silah sesleriyle bunu gayet iyi başarıyor. Sesler konusunda Toy Soldiers bizden sekiz nokta üç alıyor. Oyunun, oyun insanı sıkmayacak ve eğlendirebilecek bir havada. Gerçi amacımız da ya oyuncak kutumuzu korumak ya da karşı takımın tüm gönderdiği makineleri yok etmek olsa da sizi gayet eğlendiriyor. Oynanış olarak sekiz nokta beş puanla Toy Soldiers. Daha iyi örnekleri de olan Toy Soldiers sizi sıkmadan eğlenceli vakit geçirmenizi sağlayabilir. Nitekim belirli bir süreden sonra kendini tekrar eden oynanış yapısı biraz sıkabilir. Toy Soldiers bu keyifli oynanışıyla bizden toplamda sekiz nokta sekiz puan almayı başarıyor. Bir başka video incelemede görüşmek üzere, hepinize iyi günler.